Ah, ne oluyor ya? Ne aceleci herifler ya! Sanki tabakhaneye bok yetiştiriyorlar. Ya bu mutfakta nerede be?
Ölüyorum. Sinirlerim geriliyor. Nerede kaldı bu mazlum?
Geldi beyefendi, geldi.
Geldi mi? Mazlum? Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha? Öldürecektin ulan beni! Ha? Al ulan! Al ulan it oğlu it! Nerede kaldın ulan? Ölecektim az daha, al ulan! Ah, of! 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 Tamam! Oh, rahatladım be! Oh, dünya varmış, götürün şunu, götürün!
Geçmiş olsun, geçmiş olsun beyefendi ama bir gün bu dayak yüzünden başınız belaya girecek.
Girmez! Elimde kapı gibi doktor raporu var. Sinirlenince komaya giriyorum. Tepem attığımı karşımdakine iki tokat atıyorum, sakinleşiyorum. Uf be!
Ama birazcık ölçüyü kaçırıyorsunuz.
Kesinlikle hayır. Parayla adam tutuyorum dayak atmak için. Oh be!
Ya işte böyle Memo kardeş. Mutlaka bir iş bulup para kazanmam lazım.
Vallahi çok zor. Burada ekmek aslanın ağzında. Görüyorsun ben de sürünüyorum.
Gözünün yağını yiyeyim. Bir haftadır İstanbul'da sürünüyor. Mümkünü yok bana bir iş bulacak.
Hadi Mazlum, yavaş yavaş, hadi gayret.
Bak bu da ekmek parası kazanıyor. Ne yapsın fakir?
Otur şöyle. Ha. Mazlumun yemeğini getirin.
Tamam, geldi.
Ne iş yapıyor?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Sinir hastası bir patronumuz var.
Alo? Evet, burada. Plak stüdyosundan sizi arıyorlar efendim.
Ver. Alo? Ne? Başka plak şirketiyle mi anlaşmış? Her şey beklenir o ergeleden. Eli iki kuruş para gördü, şımardı. Kovun! Kovun o türkücü bozuntusunu! Gitti. Gitti paracıklar. Of, başım!
Eyvah!
Başım! Sinirlerim çekiliyor.
Yandık.
Mazlum! Mazlumu getirin bana!
Derhal, derhal. Çabuk, mazlumu patron istiyor. Hadi kalk ayağa bakayım. Kalk, çabuk!
Kalk bak, kalk.
Bu da bitti abi.
Eyvah! Şimdi ne yapacağız çocuklar? Hadi çabuk olun, başka birini bulun. Hadi acele edin, çabuk olun dedim size! Patron beni keser vallahi.
Şaban, sana iş buldum.
Ne? Ah canım sağ ol. Gel seni bir öpeyim.
Dur bakayım, bayağı dayanıklısın, kuvvetlisin.
Öyleyimdir.
Tam sana göre bir iş.
Ne iş yapacağım?
Şey, öğrenirsin.
Of! Mazlum! Öleceğim, başım çatlıyor. Mazlum nerede?
Ee, e, mazlum bitti efendim.
Kim bu?
Yerine şimdilik bunu bulduk. Adı Şaban.
Nasıl? Dayanıklı mı bari?
E, dayandığı kadar bir süre idare edin.
Dayanırım, idare edin. Ver elini öpeyim. Oh! Elini öptürmüyor. Çok büyük adam canım. Oh! Ne oluyor be? Ne vuruyorsun lan? Vurma bak! Ben vurdum mu katır tepsi sanırsın ha! Bana bak, kendine gel! Ulan seni de, senin işini de!
Ah! Ah!
Bırakın ya!
Bırakın! Durun!
Bırakın beni öldüreyim!
Bırakın! Dokunmayın! Bırakın! Çok iyi bu! Karşılık veriyor.
Duymadınız mı eşol eşekler, bırakın dedi! Ne biçim iş bu ya? İş dediğin bu muydu, sakallı mıydı?
Evet, evet, devam et, devam et.
Ah! Vuruyor!
Sen de vur, vur!
Bana bak! Ben de vuruyorum!
Oh kafama! Çok iyi, çok iyi.
Ha, kafana vuruyor!
Ah, oh devir, ben de vurayım.
Allah Allah!
Sen de vur, boş durma.
Sen vurma, ben vuruyorum!
Oh, dur!
Ha?
Ha, kafama, kafama vur.
Kafaya, kafana vuruyorum!
Oh, oh, oh! Rahatladım be! Hay Allah senden razı olsun.
Rahatlarsın tabi. Aslında bu herifin canı dayak istermiş ya.
Tamam, tamam. Seni işe aldım Şaban. Ayda on bin lira maaş.
Ne? Allah Allah!
Hemen beş bin lira avans verin. Eve götürün dinlensin. İyice besleyin. Kuvvetlensin aslanım benim.
Öpmek yok, öpmek yok.
Oh, oh, vur, vur.
Karı mıyım lan ben, he? Kelini...
Hoş geldiniz çocuklar. Kim bu ya? Nereden çıktı?
Mazlumun yerine işe girdi, odasını gösteriver. Buyurun.
Ay ne kadar değişik bir tip, hiç böylesini görmemiştim. Neci bu?
Abiniz mazlumun yerine işe aldı.
Öyle mi? <laughs> Ah, ay, ay ne vahşi erkek! Ah! Ay.
Benim odam burası mı?
Evet efendim. İyi istirahatler.
Oh, pamuk gibi yatak. Ulan Şaban, vallahi cennete düştün sen. Dışarıda çıplak kızlar, yumuşacık yatak. Biraz sopa yedik ama o kadarcık olur canım. Tevekkeli dememişler, dayak cennetten çıkmadır diye. Hele şu karılara bir daha bakayım.
Aa, bak! Huhu, gelsene!
Ah! Ne var?
Mayonu giy de havuza gel.
Ne mayosu? Mayom neyim yok benim.
Mayosuz gel.
Aa! <laughs>
Utandı galiba. Çok tatlı bir çocuk. Çekingen erkeklere bayılırım. Huhu, neredesin, gelsene.
Aygır görmüş kancık beygir gibi ne kişniyorsunuz ya?
Ay çok şirin. Ay çok şakacı adam, bayıldım vallahi.
Ne gülüyorsunuz ya? Açıkta bir şey mi gördünüz? Siz de çıplaksınız.
Adın ne senin?
Şaban.
Şaban, ay ne değişik isim.
Yo, doğduğumdan beri hiç değiştirmedim.
Ay çok şakacı. Şaban Bey.
Buyurun efendim.
Havuza gelin de biraz eğlenelim.
Ben mi? Aa. <laughs>
Gel canım. Hadi yürü. Gel gel. Gel hadi gel. Gel gel. Gel.
Peki geliyorum.
Hadi geliyor.
Ama boğulursam kurtaracaksınız ha.
Gel hadi.
Ya Allah! Sıçratma, sıçratma bana bak! Sıçratmayın ya! Dur, boğuluyorum ha!
Şaban! Şaban! Of! Şaban'ı getirin bana!
Ee, Başüstüne efendim.
Şaban! Şaban!
Çok iyi kayıyorum. Ha, kaydım.
Alo, buyurun efendim. Ha, baş üstüne, baş üstüne. Çabuk olun, patron çok sinirli, Şaban'ı istiyor.
Ha, kaydım. Sıra kimde? Hadi sıra kimde ya?
Hadi çık bakalım, çık! Hadi!
Ne oluyoruz ya?
Hadi! Canım hadi hop! Ah, patron seni istiyor, işe çıkıyoruz.
Ben işe falan çıkmıyorum ya.
Hadi!
Aman, bıktım vallahi şu abimin sinirinden.
Of, of başım. Nerede kaldı bu herif? O... Şaban? Bu ne kılık ya? <laughs>
Ne gülüyorsun ya? İşe çağırmışsın, elbisemi bile giydirmediler. Apar topar getirdiler.
Oh. <laughs> İlahi Şaban, götürün, götürün, sinirim minirim kalmadı ya.
Yo, şimdi de benim tepem attı.
<laughs>
Çekil lan sakallı. Karıları bırakıp boşuna mı geldin he?
Oh, yapma, yapma!
Döveyim mi lan seni? Kelerim.
Şaban, yapma bak, sinirim geçti dedim.
Ne Şaban'ı? Yapacağım.
<laughs> Yapma lan!
Ha, yapacağım.
Yapma dedim ya, geçti sinirim, hadi git.
Benim geçmedi. Vurayım mı lan?
<laughs> Ah, Allah sana bin lira da prim.
Hı?
İlahi Şaban ya. <laughs> Gel öpeyim, oh gel öpeyim. Oh, aslanım.
Ulan öpmek yok demedim mi?
Ah, ah, yapma, yapma.
He? Öldüreyim mi lan seni?
Şaban geldi çocuklar. Geldi mi Şaban? Hadi, oynayalım. Şaban, aa gel. Aa, niye böyle durdu? Aa, Şaban iyiden Şabanlaşmış. Çocuklar. Vah vah! Abim fena hırpalamış seni Şabancım. Ne gaddar adam şu abim. Seni ben ellerimle tedavi edeceğim. Şimdi geliyorum. Ah!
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 Of!
Vah Şabancım! Nasıl da acımadan vurmuş sana!
Ah! He, çok kalleş adam canım. Ah!
Ah! Abim olacak o delinin elleri kırılır inşallah.
Hiç acımadan vuruyor. Manyak herif ya.
Evet. Manyak, zır deli.
Eşyol eşek. Ah!
<laughs> Şimdi bir şeyciğin kalmaz.
Aa! <laughs> Öyle yapma kız, gıdıklanıyor.
Çok kıskançsın demek.
Niye?
Ah, gıdıklananlar kıskanç olurmuş. Bayılırım kıskanç erkeklere.
Depreşme fazla, dik! Huylanıyorum ha.
Ay, ben huylu erkeklere de bayılırım.
Sen de ne biçim karısın ya, her boka bayılıyorsun.
Dayanamıyorum, ne yapayım?
Hadi de. Yoksa abinin hıncını senden alırım ha.
Ah, peki, peki Şabancım. Şu pis şeyleri de çıkar üstünden. Bak dolapta yeni elbiseler var. Hı? Muah!
Ulan bu ne biçim iştir be? Bunlar sülalecek fıttırık ya. Allah! Ne almıştık? Beş bin avans. Bin lira prim mi neydi? Etti altı bin. Hatice, hiç merak etme. Ah, of! Kısa zamanda başlık parası tamamdır. Şehir tangolarının hiçbiri senin eline su dökemez. Koyun gözlüm benim. <laughs> He? He? Yürü lan! Yürü! Çüş! Çüş lan! Bunlar nedir böyle ya? Soytarı be! Buradan bir atlı geçti. Valla kardeş, yaramın vakti geçti vay vay. Ben her dertten yıkılmazdım dankom. Valla kardeş, sebebim zalim oldu vay vay.
Kim bu?
Şaban!
Zalim elinden oy oy oy.
Şaban!
Şaban mı?
Ya!
Nereye gidem vay ay.
Şaban! Şaban!
He? Nerede?
Kesin şu müziği!
Ne var?
Gel.
Gelmem.
Gel oğlum.
Mesai saati bitti, gelmem.
Yavrum, yaklaş. Yaklaş hele.
Bana bak. Karıların yanında bu iş olmaz.
Evladım, bir şey yapmayacağım, gel. Yaklaş hele.
Bak yaparsan ağzına sıçarım ha.
Oğlum, sinirlendirme, gel.
Aman sinirlenme, geldim.
Ha şöyle, demin o türküyü söyleyen sendin değil mi?
Evet.
Söyle, bir daha söyle.
Bak dayak filan yok değil mi?
Yok oğlum, yok, söyle, söyle.
Peki. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır, esmer sevdiğim için. Ay ay, helal oy loy loy loy, kibar yarim esmerim oy. Helal oy loy loy loy, kibar yarim.